Adam yeni aldığı arabasını yıkarken 6 yaşındaki oğlu yerden hemen bir taş alır ve arabaya şöyle bir şeyler yazmaya başlar. Baba çok öfkelenir. Çocuğun ne yazdığına bile bakmadan oğlunun eline vurur da vurur, vurur da vurur. Yeni aldığı arabasına bir şeyler yazıyordu. Hastaneye giderler, elinde sayısız kırık. Kırık yüzünden çocuğun parmaklarının hepsi alınır. Ameliyattan sonra çocuk oldukça üzgündür. Babasını gördüğünde baba ellerine bakar, benim parmaklarım ne zaman çıkacak diye sorar. Adam soru karşısında biter, yıkılır kalır. Arabasına döndüğünde kafasını arabaya vurur. Sonra motorun kaputuna oturur ve işte tam o sırada oğlunun yazmaya çalıştığı yazıyı görür. Baba, seni seviyorum. Öfke ve sevgide sınır yoktur. Her zaman güzel bir yaşama sahip olmak için ikinciyi seçmek lazım. Nesneler kullanılmak üzere yapılmıştır. İnsanlar, insanlarsa sevilmek için.